Evet arkadaşlar. Bugün korku asansörü oynuyoruz. Korku yani. Girdim. İki kişi var asansörde. Bu ne ya? Bu ne? Gözüne girebiliyoruz mu? Diğer gözüne. Kat Slenderman. Slenderman. Ananın amı. Dur lan bir asansörden yeni çıktı. Çıkar çıkmaz öldürdü, gördünüz mü? Allah Allah ya. Bir kapatalım. Market. Market, market. Market, market. El amın bokek kim? Bokek, bokek, bokek. Hadi disco. Disco, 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 disco. Ne oluyor ya? Çıktık. Ne oluyor? Ne olacak yani? Oluyor değil de ne olacak acaba? Götümüze ne olacak? Palyaço geçti yanında. Ben işin sonuna kadar açayım bence. Ben bunun işin sonuna kadar açtım arkadaşlar. Çünkü bir bok gözükmüyor amına. Ama artık el fenerine gerek kalmadı diyecektim. Yeni katı. Para var mı lan benim? Param, para. Para. Markete giremiyorum. Kat testere. Yok ebenin am. Hani nerede testere? O ne lan? Lan amına koy. Tam testere değil. Bok. Testere değil, bok. Bok. Bok musun nesin amına kodumun? Gerizekalı mısın? Korkuttun beni. Lan. <laughs> Asansöre ışınla, bokunuza ışın. Evet, asansörde çıkıyoruz. Hangi kata bastınız amına koduklarım? Çıkıyorum ben. Düştüm amına. Asansöre geri çıktım. <gasps> Boklu kadın. Kadın mıdır erkek midir? Barbara mı lan? Bu köşede saklanıyor. O nerede? O nerede lan?
Katil oyundan çıktı herhalde. Ne oluyor ya? Adamın kafasına da sıçmasın. Oh, kokla lan. Koktu biraz da neyse. Ona oynamadım. Durun lan, beni bekleyin, korkuyorum ben. Aha, kuyunun içinden Tamara çıkacak kesin. Kuyunun içine ben girdim. <laughs> Sıçarsam çıkamaz. <laughs> Sıçarsam çıkamaz. <laughs> Senin yüzünü görmek istiyorum. Zekalı bir bok hasar vermiyor. Gel buraya. Öldürmüyor, öldürmüyor. Don. Bak. <laughs> Ya adamın kafasını da almak istemiyorum. Adın sik. Adın ne kardeşim? 1 2 5 5 3 4 4. Atayım. 1 2 5 5 3 4 4. Bök 2 5 5. Ebenin amı. 25 25 25. Amına! Amına ya! Yine Slenderman'de öldüm ben. Her zaman Slenderman'de öldüm. Slenderman'de. Kocaman. Son sürede ne ya? Durdu. O ne? Gerizekalı sanki orada görmeyecek. Pablo Bok'tan 50. Pablo Bok'tan 50. Lan kat. Slen. Ne selen edirmen? Ha, taktiği buldum bak. Buraya doğru kaçacağım. Bu ne kodumun taktiği ne? Bunu gelmiyor. Bunları toplasam ya, ne yapıyorum? Markete niye gidemiyorum acaba? Lan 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 lan. Evet. Çıktım, çıkamadım. Ya. Yine. No, gökle. Borumu patlak lan. <laughs> Böyle geçerken böyle geldi, borum patlak lan dedim. Ananın amı! Git lan! Git! Git orospu çocuğu. <laughs> Git orospu. Orospu git. <laughs> Gelin gelin, bir bok yapmıyor. Bir bok yapmıyor. <laughs> Sıkıştırdım onu gerizekalı orası. Herkes fenerini almış gidiyor. Gidiyor. Bunu. Hadi. Çıkıyorum ben. Çıkıyorum ben. Hani yine mi palyaço? Yine mi palyaço? Burada saklanacağım ben. Siktirin gidin amına kodum. Lan! Lan palyaço gel. Gel. Çık. Çık işte çık. Çık işte çık. Çık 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 ya öldüm. Öldüm öldüm. Bugün ne öldüm. <laughs> Bugün yine öldüm. Her zaman ölüyorum ya. Bu ne? Dızlar çarkı. Çarkını alalım. Dızlar çarkı ne amına? Bir çiçek ve işte. Güzel içecek. Çiçek demişim lan. İçecek. Çiçek demişim amına. Bir boka yaramıyor. Büyüklü içecek. Zıplamaya alırım. Stres çarkı lan bu. VIP bu VIP. Ya tamam VIP anladık. VIP'i kabul ölen insan mı olur amına? Evet. Aa, ayağımı kestim galiba. Kesmemişim ama yüzüldüm. Videodayken ayağımı da sakatlamam. Nerede katil? Katil! <laughs> Ya. Al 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 kaç altınım var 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 var. Amına kar. Lan ölünce her şeyim gidiyormuş lan. E benim amı ya. Boşuna başlangıca dönmek istiyoruz.
Bu ne amına? Artık bize bir bok yapamıyor. Gel gel. <laughs> Gerizekalı ya. Lan. Adamlara gitmiyor ki. Bize geliyor bak. Amına koydum. El var. Burada da bir tane. Düşmüş el. Bir de çlaks diye yıkılırsanız sıçı görürsünüz işte. Ha, oha çatıdayım. Çatı ya. Çatı, çatı yok lan, çatı yok. Çıkacağım. Bir zaman çıkabiliyoruz. Bu ne amına? Chucky mi? Chucky mi lan? Ananı sik. Ananı siktimini saklamış. <laughs> Bok çıkarsın şimdi. Ananı amına kaç. Ya bok kadar parmak. Bok gibi kafam var zaten. Mustafa Erol. Ne mi Chucky lan bu? Chucky değil de. Ya oradan nasıl kesiyorsun beni? Yuh, gizli yer buldum lan. Çabuk çabuk. Gizli gizli gizli. Lan! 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 Ne oluyor amına? Neyse arkadaşlar, bu kadardı.